Son sürat İzmir gezimize devam ediyoruz. Şu anda Konak'tayız ve meşhur İzmir'in simgesi Saat Kulesi'nin önündeyiz. Şöyle göstermek istiyorum etrafı. Sizlere İzmir'in güzelliğini tüm yönüyle göstermek istiyorum. Şu anda Konak Meydanı'ndayız ve birazdan Kordon sahile ineceğiz ve buradan sizlere daha uzun bir video çekeceğim. Şu anda Saat Kulesi'nin olduğu bölgeden Kordon'a doğru iniyoruz arkadaşlar.
Geç hadi geç, siz de geç. Hadi geç. Abi benim gözüme güneş vuruyor bak. Vallahi
Konak Meydan'dan ayrılıp Kordon sahil boyuna doğru devam ediyoruz arkadaşlar.
Yana kulenin resmini çektim ha.
Burası İzban tramvay hattı arkadaşlar. Kordon boyunca ve İzmir'in birçok noktasına buradan tramvaya binip gidebilirsiniz. Burası da Konak İskele durağı. Biz Kordon'a doğru karşı tarafa geçiyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz, insanlar güzel havanın tadını çıkarıp kendilerini parklara atmışlar. Biz de Kordon sahil boyunda yürümek için sahilin sıfır noktasına iniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, İzmir Körfezi'ni birbirine bağlayan en önemli noktalardan bir tanesi burası ve vapurla karşıya geçebiliyorsunuz. Karşıyaka'ya.
Çekiyorum.
Bulunduğumuz nokta Konak arkadaşlar ve karşıda da Karşıyaka'yı görüyorsunuz. Buradan karşıya vapurla belli süreler aralığında buradan gördüğünüz e, gemilerle karşıya geçebiliyorsunuz. Burası Kordon arkadaşlar. Konak, İzmir Konak'taki Kordon sahili. Biz gezimize, yürüyüşümüze buradan devam ediyoruz.
Buyurun. Telefonu atılır yedi buçuk lira buyurun.
Buyurun. Buyurun hemen saniye kilo telefona da buyurun. on lira yedi buçuk. Buyurun.
İzmir'e geldiğinizde gerçekten gezmeye doyamıyorsunuz ve bu şehirden ayrılmak istemiyorsunuz. Bu şehrin böyle bir cazibesi var. Şu an Kordon'dayız ve karşı taraf Karşıyaka otuz beş buçuk dedikleri nokta. Şehrin raylı sistemi İzban'ı görüyorsunuz. İzmir gerçekten raylı sistemle bir hayli ilerlemiş bir kent. Görüyorsunuz Karşıyaka'dan Kordon'a gelen vapurlar ve vapur iskelesine sonra yanaşacak gemiler. Kordon sahildeyiz arkadaşlar ve burası gerçekten çok uzun bir sahil şeridi. Yürü yürü bitmiyor.
Buradan videomu sonlandırmak istiyorum. Sizlere İzmir'den, Kordon'dan, Konak'tan, Karşıyaka'nın karşısından hoşça kalın demek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzmir gezimize biz devam ediyoruz. İzmir'in güzellikleri bu kadar değil. Tabii ki devamı için bir sonraki videoları takipte kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmanız, videolarımı desteklemeniz benim için önemli. Konak'tan hoşça kalın arkadaşlar.